Bak otobüsün önünden biri çıkacak şimdi bak. Bak ben biliyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan ne var oğlum, nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Nereye? Abi ışık yanıyor, nereye gideceksin? Hayır ışık yanıyor, nereye gidiyorsun? La abi ışık yanıyor, ben görüyorum da o yüzden gitmiyorum. Bassam nereye gideceğim? Gidemiyoruz ki.
Yol ver bana, geçeyim. Yol da ver.
Yok hani açık olsa canın sağ olsun vereyim git de ışık yanıyor diye.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Telefondan görmedin değil mi abi? Görüyorsun değil mi bizi? Görmedin değil mi? Ya 3 kişisiniz ha. Aynanı kullan, aynanı.